Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir iğne oyası, yeni bir modelle geldim. Bu yeni modelim gerçekten çok değişik ve farklı. Bir o kadar da gösterişli ve ağır bir oya. Bu şekilde ip markalarım Altın Başak hanımlar, yazma markası olarak da her zaman Cenk öneriyorum. Şöyle ben önden biraz yapmıştım hanımlar. Dediğim gibi bugün konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. <laughs> Takılma oluyor. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Bugünkü modelim bu şekilde hanımlar. Dediğim gibi gerçekten çok hoş ve farklı bir model. Bugün size bu şekilde farklı bir oya yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Biraz uğraştırıcı hanımlar ama bir o kadar da güzel. Dilerseniz daha küçük, daha büyük de yapabilirsiniz. Herkesin zevkine kalmış, sayılarını arttırarak ya da azaltarak bu şekilde daha küçük de yapabilirsiniz. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, şöyle zürafalarımı çektim. Arada 3, 6, 7 tane, pardon 9 tane bırakıyorum. Ayrıyeten 2 tane de fazla yaptım. Bir tane bırakıp ikincisine atıyorum şöyle. Şöyle küçük bir yuva yapıyorum. Sonra yuvanın içerisine sık iğne ile giriş yapıyorum. Şimdi 3 tane zürafa yapacağım. Evet, 2 ve 3. 3 tane yaptım hanımlar. Şimdi ilkine geri dönüyorum. Aynı yere bir tane zürafa yapacağım. Bu sırada fazlalıklara başlıyoruz hanımlar. Evet, üçlü, bu sırada 4 olacak. Sonda her zaman 2 tane, bir zürafaya 2 tane zürafa yapacağız. Evet, sondakini attım, bir zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Böylelikle 4 tane zürafa oluşmuş oldu. Şimdi yine başa geliyorum hanımlar.
Evet. Yine aynı yere bir zürafa. Bu şekilde yarıya kadar devam edeceğim hanımlar. Videom fazla da uzun sürmesin. Ondan sonra şu bölmelerde tekrar geleceğim. Evet hanımlar, şöyle 7 tane zürafa olana kadar devam ettim. Şimdi yine aynı yere bu sefer 3 tane zürafa çekeceğim. Şimdi 2 ve 3 hanımlar. Şimdi şöyle yine başa geri dönüyorum. Tekrar aynı yere. Oradan başka diğerine atarsanız modelinizin şekli bozulur ve eksilme olur. O yüzden aynı yere atmaya devam ediyoruz. Bu şekilde 4 sıra devam edeceğiz. 2 sıra oldu. Yine aynı yere. 4. sıradan sonra eksilmeler olacak. Siz daha küçük ya da daha uzun yapmak isterseniz sayıları, sıralarını arttırabilirsiniz. Şöyle. Şimdi de eksilmelere başlıyoruz. Ben 4 demiştim ama hanımlar 3 sıra yeterli oluyor. İpim çıktı. Evet, şimdi buraya atıyorduk hanımlar. İkincisine atacağım. Eksilmeler olsun diye. Şimdi bir sonrakine yine başa atıyorum. Son bir tane kaldı. Yine bir sonrakine atıyorum.
İpinizi tam sıkmadan modelinizin şeklini verebilirsiniz. Şöyle iki kere dolayayım. Açılma olmasın diye. Evet hanımlar. Şöyle. Bunu bitirdik. Şimdi şu tarafa geçelim. Evet hanımlar, şimdi ipimi bu baştaki zürafanın içine atıyorum. Şöyle. Şurayı keseyim. Şöyle 1, 2 ve üçüncüsüne attım. Arada bir tane zürafa bıraktım. Şöyle geri dönüş yaptım. Şimdi yine aynı yere bir tane zürafa yapacağım. Şöyle. Şu ilk ilmeği attığım yere de bir tane zürafa yapıyorum. Sonra yine başa dönüyorum. Bunu da aynı bu taraf gibi bitirip geleceğim hanımlar kamera arkasında. Fazla da uzun sürmesin. Yine aynı yere. Evet, bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle bitirdim. Şimdi şuraya ipimi şöyle içerisine atıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi zürafalarımı yapmaya başlıyorum. Evet hanımlar, şimdi şu ortasında bir tane zürafa bırakmıştık. Hatırlarsanız 7 tane zürafa yapmıştık. Altısını buraya kullandık. Ortada bir tane bıraktık. Şöyle ipimi ortaya atıyorum hanımlar. Ben model çıkardığım için iki kere dolamıyorum hanımlar. Kesinlikle siz iki kere dolayın iğnenizi ilk başta ve sonda. Yoksa açılma olabiliyor. Şöyle 3 tane pırpır yapacağım ben.
Evet. 2 iki tane şeyin arasında olduğu için biraz zorlanacağım hanımlar. Siz de zorlanabilirsiniz. Eliniz alışınca inşallah kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, şöyle 3 tane pırpır yaptım. Şimdi pırpırımın başına geri dönüyorum. Yanlış yaptım galiba şurada. Neyse. Yanlışlıkla ipim diğer taraftan tekrar dolanmış. Şöyle yine zürafalarımı zürafa yapıyorum hanımlar. Bu şekilde 7. sıraya kadar yine bunun gibi devam edeceğim hanımlar. Kamera arkasında yapacağım. 7. sıradan sonra tekrar geleceğim inşallah. Şimdi yine sondakine 2 tane zürafa atıyorum. Şöyle. İlk sırada 3'tü, şu anda 4. Bu şekilde 7 sıraya kadar, pardon 7. zürafaya kadar devam edeceğim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle 7 tane oldu. Şöyle geri dönüyorum. Başa attım yine. Bu başta bir tane zürafa yapacağım hanımlar. Pardon, pırpır yapacağım şöyle şu boyutlarda. Şimdi bir sonrakine zürafa. Her sırada pırpırlarımı yapacağım. O köşede bir tane kalana kadar böyle devam edeceğim ve daha sonra da diğer tarafını göstereceğim. Dediğim gibi şunlar yüzünden biraz zor oluyor hanımlar. Biraz uğraştırıcı ama gerçekten muhteşem bir oya diye düşünüyorum. Şöyle yine başa atıyorum. Ve şöyle ne sıkı ne gevşek kalmaması lazım hanımlar. Şimdi yine buraya bir tane pırpır. Bu şekilde bir kalana kadar devam edeceğim hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle son bir tane kaldı. Bir tanesinin içerisine de iki tane zürafa, pardon, pırpır yapacağım. Şöyle. Evet. İki tane pırpır olduktan sonra şimdi bir sonrakine atıyorum. Bir alttakine atıyorum. Aşağı kadar böyle pırpırlar yapmaya devam edeceğim. Şimdi bir sonrakine hanımlar. Şöyle. Şimdi bir sonrakine, ortaya gelene kadar bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Şöyle biraz küçük oldu bu galiba. Evet. Şimdi yine bir sonrakine. Bu sırada da 7 tane pırpır olana kadar devam ediyoruz böyle. Şimdi bir sonrakine. Evet. 3, 6, son bir tane kaldı hanımlar. Şöyle ortasına onu da atıp bitiriyorum. Evet. Modelimi ötüleyip son halini göstermek için geri geleceğim. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Gerçekten muhteşem oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapılışı biraz uğraştırıcı hanımlar. Şu yerlerden dolayı yapılışı biraz zorlanıyor insan. Yoksa onun haricinde bence çok da güzel bir model. Muhteşem oldu. Modelimi beğendiyseniz bir beğeni bir yorum yaparsanız sevinirim. Zamanınız yoksa canınız sağ olsun. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Her gün saat 8'de sizlerle olmaya devam edeceğim inşallah.